Merhaba arkadaşlar, bugün üçüncü sınıf Ekoyay Yayınları sayfa otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz ve otuz dokuzuncu sayfadaki çalışmaları yapmış olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Aşağıdaki sayıların arasına küçüktür, büyüktür, eşittir sembollerinden uygun olanı yazınız demiş. Bakın ikili ifadeler verilmiş. Küçük, büyük ve eşittir sembollerinin arasına koymamız isteniyor arkadaşlar. İkisi de bakın ilk ifademize baktığımızda üç basamaklı sayılar. Burada yüzlük kısmıyla başlıyoruz. En baştaki ifadeyle başlıyoruz. Yüzlük, yüzler basamağıyla. Burada iki var, burada üç var arkadaşlar. Hangisi daha büyük? Tabii ki de üç daha büyük, iki daha küçük. Yani tavşanın gösterdiği ifade daha küçük arkadaşlar. O zaman küçüktür sembolünü kullanmam gerekiyor. Küçüktür sembolü hangisi? Bakın bu ifademiz küçüktür sembolü olacak. Hatta çizgiyi çektiğimizde K harfi çıkıyor bakın. O yüzden küçüktür sembolünü bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Veya ikinci bir yöntem olarak da her zaman sivri ucu olan kısım küçük sayıyı göstermesi lazım. Buradan da aklınızda kalabilir. Bakın küçük sayıyı gösteren ifade sivri uç kısmı o tarafa gelmesi gerekir diyoruz. İkinci ifademize baktığımızda yüz on ve yüz üç. Yüzler basamağına yüzlük kısmına baktığınızda ikisinde de bir var. İkisi de eşit. O zaman onluk kısmına bakacağız. Burada bir var, burada sıfır var. Tabii ki de bir sıfırdan daha büyük. O zaman tavşanın tuttuğu ifade daha büyük arkadaşlar. Yani yüz on daha büyük olduğu için bu sefer tam ters ifademizi büyüktür sembolünü kullanmamız gerekir. Bakın bunda da çizgi çektiğinizde B harfi çıkıyor arkadaşlar. Yani büyüktür. Buradan aklınızda kalabilir. Ya da sivri uç yine bakın küçük sayıyı göstermiş oldu. Buradan da büyüktür küçüktür sembolünü doğru şekilde koyabilirsiniz diyoruz. İlk iki ifademiz bu şekilde sembollemiş olduk. üç ve dörde geçelim. Aşağıya doğru kaydırdık. Evet, iki yüz seksen iki ve üç yüz yirmi bir var. Yine yüzlük kısmına baktığınızda bu ifademde iki var. Bu ifademizde üç var. Hangisi daha büyük arkadaşlar? Tabii ki de üç daha büyük. iki yüz seksen iki daha küçük o zaman. Yani küçüktür sembolü kullanılması gerekecek. Burada yine ifademiz küçüktür oldu. Dördüncü ifadeye geçtiğimizde dört yüz sekiz dört yüz sekiz gördüğünüz gibi eşit iki sayı var. Yüzlük kısmında dört, dört var. Onluk kısmında sıfır, sıfır var. Birlik kısmında sekiz, sekiz var. Hep bütün ifadeler eşit. O zaman da eşittir sembolü kullanılması gerekir diyoruz. Bu şekilde ilk dört sorumuzu sembolleri kullanarak çözmüş oluyoruz arkadaşlar dedik. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıya doğru kaydıralım. İkinci sorumuza doğru geçelim arkadaşlar. Aşağıda verilen eşyaların fiyatlarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Bakın küçükten büyüğe doğru ifadeleri istemiş. Fiyatları da altında yazıyor. Önce yüzlük kısmına bakalım. dokuz var, dokuz var, üç var, üç var, dört var. En küçük hangisi arkadaşlar? Tabii ki de üç olanlar en küçük olacak fiyat olarak. Şimdi iki tane üç olan var. O zaman bunlardan küçük olanı tespit ederken onluk kısmına bakacağız. Burada bir var, burada beş var. Hangisi daha küçük? bir daha küçük. O zaman üç yüz on sekiz ifadesi en küçük ifade olması lazım. Pardon arkadaşlar, başa yazacağız. Küçükten büyüğe demiş çünkü. üç yüz on sekiz en küçük ifademiz. <clears throat> Küçüktür sembolü kullanıyorum. Küçüktür sembolü nasıldı? Bu şekilde. Küçüktür yazdım. Sonrasında bakın üçlü olan ikinci ifademiz üç yüz elli sekiz ikinci sırada yer alacak. üç yüz elli sekiz ikinci sıraya geldi. Şimdi bu ikisini yazdık. Şimdi üçten sonra hangi sayı gelmişti? Yüzlük kısmına geri döndüm. dört vardı, dört yüz yirmi. O zaman üçüncü yere dört yüz yirmi T L gelmesi lazım. Sonrasında dokuz yüz yirmi mi gelecek, dokuz yüz elli mi? Hangisi daha küçük arkadaşlar? Bakın ikisi de dokuzda başladı yüzlük kısmı. Sonra beş var. Sonra iki var. Hangisi daha küçük? iki daha küçük. O zaman dokuz yüz yirmi önce, en büyük de dokuz yüz elli olduğu için de dokuz yüz elli başa gelmiş oldu. Bu şekilde buradaki tutarları küçükten büyüğe doğru sıralamış olduk arkadaşlar. Araya da küçüktür sembolü kullanmış oluyoruz. Sayfa otuz beşi bu şekilde tamamladık. otuz altıncı sayfaya doğru geçiyorum. Buradaki işlemleri sildim. Sizler yetiştiremediyseniz durdurarak tamamlayabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, aşağıda dört arkadaşın okul numaraları verilmiştir. Bu numaraları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Bu sefer büyükten küçüğe istedi bakın. En büyük ifadeyi bulmak için önce yüzlük kısmına bakıyorum. sekiz var, dokuz var, yedi var, sekiz var. En büyüğü hangisi arkadaşlar? Tabii ki de dokuz. O zaman dokuz yüz bir en büyük Fırat'ın numarasıymış. Büyüktür diyoruz. Bu sefer büyüktür sembolünü kullanacağız. Büyükten küçüğe doğru dediği için. Sonra dokuzdan sonra sekiz var. Ama iki tane sekiz var. Merve de Beyza da sekiz arkadaşlar. O zaman onluk kısmına bakacağım. Bunda bir, bunda sıfır var. Tabii ki de bir sıfırdan daha büyük. O zaman Merve'nin numarası sekiz yüz on altı daha büyük. Sonra Beyza'nın numarası sekiz yüz beş. En küçük de arkadaşlar geriye hangisi kaldı? Bunları yazdım. Geriye sadece Efe'nin numarası yani yedi yüz yirmi yedi kalmış oldu. Bu ifadeleri de büyükten küçüğe doğru numaralarını sıralamış olduk. Üçüncü sorumuzun cevabında diyoruz. Ve dördüncü sorumuzda devam edeceğiz. Yine buradaki işlemleri siliyorum. Sizler durdurarak eksik kalan kısımlarınızı tamamlayabilirsiniz. Dördüncü soruda demiş ki verilen sıralamada hangi iki sayının yerleri değiştirilirse sıralama doğru olur. Kutucuğu işaretleyiniz demiş. İki sayının yeri yanlış verilmiş arkadaşlar. Bakalım. Şimdi bu ifadede dikkat ederseniz Yüzlük kısmında sekiz var, yedi var, sekiz var, altı var, beş var. Şimdi büyükten küçüğe sıralamış. sekizden yediye düşmüş, yediden sekize çıkmış. Olmaz. Bakın ne olması lazım? Burada sekizden yediye, altıya, beşe doğru inmesi lazım. Şurada bir karışıklık var. Gördüğünüz gibi bakın yedi yüz altmış beş sekiz yüz yirmi üçten önce yazılmış. Olmaz. yedi yüz altmış beş buraya kayacak, sekiz yüz yirmi üç buraya kayacak. Peki doğru oluyor mu o zaman? sekiz yüz yirmi üçü buraya yazdığımızda bunda da sekiz var, bunda da sekiz var. Sonra yedi var, bunda iki var. Tabi yedi ikiden büyük. Doğru. yedi, sekiz yüz yetmiş üç başa gelecek. Bir hata çıkmıyor. O zaman sekiz yüz yirmi üç ile yedi yüz altmış beşin yerini değiştirirsem bir hatalı sonuca ulaşmıyorum. Doğru cevaba ulaşmış oluyorum. Yani değiştirmesi gereken sayımız sekiz yüz yirmi üç ile yedi yüz altmış beş sayılarının yerleri değişmesi lazım. O yüzden dördüncü sorumuzun cevabı ikinci kutudaki cevap olacak. Bu iki sayının yerleri değişirse doğru cevaba ulaşmış oluruz diyoruz dördüncü sorunun cevabı olarak. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıya doğru geçtik. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Kutucuğu işaretleyiniz demiş. Bakın doğru olan cevabı sordu bize. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Sırasıyla bakalım. Yüzlük kısmına baktığımızda üç, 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 üç. Hepsi üç. O zaman onluk kısmına bakıyorum. iki, yedi, dokuz, dokuz. iki ve yedi doğru. dokuz, dokuz. Şimdi burası da doğru. Burada peki doğru mu ikisi dokuz ise? Burada bir, beş. Tabii beş daha büyük. Bakın buradaki hiçbir hata yok arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Hepsi de sıralı şekilde verilmiş, bir hata gözükmüyor. Beşinci ifademiz doğrudur dedi. A şıkkında A diyoruz. Birinci kutucukta doğruluğu sağlamış oldu arkadaşlar. iki ve üçe de hızlıca bakalım. Hataları gösterelim. Bakın dört yüz dokuz, dört yüz on dokuz. Hepsi yine dört ile başlıyor bu arada. Sonra ikinciye geçtiğimizde sıfır var, bir var, sıfır var. Bakın olmadı. sıfırdan bire yükseldi. birden tekrar sıfıra düştü. Olmaz arkadaşlar. sıfırdan bire geçtiyse birden ikiye geçebilir. bir devam edebilir ama birden sıfıra tekrar düşüş yapmış. Bu küçükten büyüğe doğru sıralanmamış. Diğerine geçtiğimizde altı var, altı var, altı var, beş var. Şu an doğru bir sıralamada. Sonra onluk basamağına geçtiğimizde bir var, bir var, bir var. Şu an hepsi eşit. dokuz var, iki var, sekiz var. Olmadı. dokuzdan sonra sekizin gelmesi lazım. sekizden sonra ikinin gelmesi lazım. Burada bir hata var. Şu ikisi yer değiştirirse doğru cevap olur. O yüzden bunda da hata olduğu için buna da çarpı attım. Sadece tek doğru cevap ilk ifademizde vardı arkadaşlar. iki ve üçte hatalar mevcut diyoruz. Ve altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıya doğru kaydırdık.
Yukarıdaki noktalı yerlere konulacak semboller sırasıyla hangileridir? Kutucuğu işaretleyiniz demiş. Şimdi seksen sekiz, sekiz yüz seksen sekiz. Bir kere arkadaşlar çok basamaklı olan, üç basamaklı olan her zaman az basamaklı olandan daha büyüktür. Unutmayın. iki basamaklı sayılardan her zaman üç basamaklı sayılar daha büyüktür. O yüzden burada hiç karşılaştırmaya gerek yoktur. Bu iki basamaklı olduğu için bundan daha küçüktür. Yani küçüktür sembolünü kullanmam gerekecek. Bakın sivri uç yine küçük olanı gösterdi. Dikkat edin. İlk sembolümüz küçüktür olacak. Bunda bakın büyüktür var. Bu sağlamadı. Bunda da eşittir var. Bu da sağlamadı. E cevabımız ortadaki kutucuk oldu zaten. Diğer ikisine bakarsam bakın üç basamaklı üç basamaklı iki var bir var. iki birden daha büyük olduğu için burada iki yüz iki daha büyük, yani büyüktür sembolü kullanılması gerekir. Gördüğünüz gibi burada yine sağlıyor. Son ifademde ise doksandan ikiyi çıkararak karşılaştırma yapmam istenmiş. doksandan ikiyi çıkarırsak iki tane eksilttiğinizde seksen sekiz kalır. E karşısında da seksen sekiz var. Bakın hepsi onluk basamağı da eşit, birlik basamağı da eşit. O zaman bu iki ifade birbirine eşittir. Bakın eşittir vermiş. Yani üç ifadenin de doğru olduğu ortadaki kutucuk olmuş oluyor. Sayfa otuz altıdaki altıncı sorumuzda diyoruz arkadaşlar. Ve otuz yedinci sayfamızda devam ediyoruz. Aşağıya doğru kaydırdık. Şimdi ritmik saymalarla altışar yedişer sırasıyla o etkinliği yapacağız arkadaşlar. Bakın burada bir tane etkinlik var. Altta da sıra sizde var. Hemen şu kısmı doldurup sıra sizdeye geçelim. Demiş ki aşağıdaki yüzlük tabloda sayılar altışar ritmik sayılarak boyanmıştır. Bu boyalı sayılardan oluşan örüntüyü çiçeklerin içine yazınız demiş. Yani burada gördüğünüz altıyı, on ikiyi, on sekizi altışar altışar, altışar altışar artışı çiçeklerin içine yazın demiş. Zaten burada göstermiş on sekiz, sonra yirmi dört, sonra otuz, sonra ne gelecek? otuz altı şeklinde. Yani altışar altışar saymayı bize öğretiyor. Hızlıca biz de dolduralım arkadaşlar tablodan bakarak. Sırada otuz altı var demiştik. Sonra ne gelecek pembe bakın kırk iki var. Sonra altı eklediğinizde kırk sekiz gelir. Sonra altı eklediğinizde elli dört. altı eklediğinizde altmış. Yukarıdan bakarak altışar altışar saymayı öğreniyoruz. altmış altı var sonra. Sonra altı ekledim yetmiş iki var. altı eklediğimde yetmiş sekiz. altı eklediğimde seksen dört yapmış. altı eklediğimde doksan ve altı eklediğimde doksan altıya ulaşmışız diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çiçeğin içine yukarıdaki pembeye taranmış ifadeleri yazmış olduk. Ve sıra sizde kısmına doğru ilerliyoruz. Burayı temizledik.
Resimdeki ağaç kakan cam, çamlara ulaşmak istiyor. Altışar ileriye ritmik sayarak ağaç kakanı çamlara ulaştırınız demiş. Bakın yukarıdakinin aynısı arkadaşlar. Buraya yazdığımızın aynısını yazacağız. Yukarıya bakmadan tekrar ederek kendiniz yapmaya çalışın. altı, on iki, on ikiden sonra on sekiz, on sekizden sonra yirmi dört gelmişti. yirmi dörde altı eklediğinizde otuz. otuza altı ekledim otuz altı. otuz altıya altı ekledim kırk iki. kırk ikiye altı ekledim kırk sekiz. kırk sekize altı ekledim elli dört. elli dörde altı ekledim altmış. altmışa altı ekledim altmış altı. Buna altı eklediğimizde yetmiş iki. Buna altı eklediğimizde yetmiş sekiz. altışar altışar ekleyerek sayıyoruz. yetmiş sekize altı eklediğinizde seksen dört. Buna altı eklediğimizde doksan. Buna altı eklediğimizde de doksan altı cevabına ulaşmış olacağız. Yukarıdakinin birebir aynısı ama kendimiz yaparak mutlaka altışar saymayı geliştirelim diyoruz arkadaşlar. otuz yedinci sayfayı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. otuz sekize doğru kaydırıyorum. Buradaki işlemleri sildim. Sizler durdurarak eksik kalan kısımları tamamlayabilirsiniz. Burada da yedişer ritmik sayma var arkadaşlar. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki şeklinde gitmiş arkadaşlar. Bize de demiş ki yine yedişer ritmik sayma, sayarak boyanmıştır tablomuz. Boyalı sayılardan oluşan örüntüyü kelebeklerin üzerine yazınız. Bakın buradaki kelebeklere yazmamız isteniyor. Buradaki taralı kısım. Tekrar ederek yazmış olalım. yedi, on dört, yirmi bir, sonra yirmi sekiz. Sonra taralı ne var arkadaşlar? otuz beş. Sonra kırk iki var. yedi eklediğimizde kırk dokuz yapıyormuş. yedi eklediğimizde elli altı. yedi eklediğinizde altmış üç. yedi eklediğinizde yetmiş. yedi eklediğinizde yetmiş yedi. yedi eklediğinizde seksen dört. yedi eklediğinizde doksan bir. yedi eklediğimizde doksan sekize ulaşmışız. Bu şekilde kelebeğin üstünü buradaki taralı ifadelerle tamamlamış olacağız arkadaşlar. Bunu mutlaka tekrar ederek yapmayı unutmayın. Çünkü sıra sizde kısmında da bunu tamamen silip kendiniz yapmaya çalışacaksınız. Demiş ki sıra sizde kısmında <clears throat> karınca yedişer ileriye ritmik sayarak yuvaya ulaşmak istiyor. Karıncaya yardım edelim, noktalı yerlere gelecek sayıları bulunuz demiş. Bakın burada da zihinden kendiniz yapmaya çalışıyorsunuz. yedi ile başladık. Sonra ne vardı arkadaşlar? on dört. Hemen kalemimize tıklayalım.
on dört, yedi eklediğinizde yirmi bir, yedi eklediğimizde yirmi sekiz, yedi eklediğimizde otuz beş, yedi eklediğimizde kırk iki. Kendiniz yapmaya çalışmayı unutmayın mutlaka. yedi eklediğinizde kırk dokuz, yedi eklediğimizde elli altı, yedi eklediğimizde altmış üç, yedi eklediğimizde yetmiş, yedi eklediğimizde yetmiş yedi, yedi eklediğimizde seksen dört, yedi eklediğimizde doksan bir, yedi eklediğimizde de doksan sekiz cevabına ulaşmış olacağız arkadaşlar. yedişer yedişer ritmik sayarak da sayfa otuz sekizi tamamlamış oluyoruz. Karıncayı yuvasına göndermiş olduk. Ve otuz dokuzuncu sayfamızla devam ediyoruz. Aşağıya doğru kaydırdık. sekizer ritmik sayma sayfasını yapacağız arkadaşlar. Burada da yine aynısı. Yüzlük tabloda sayılar sekizer olarak verilmiş. Boyalı sayılardan oluşan örüntüyü sincapların üzerine yazın. Bu sefer de sincapların üstüne yazmamız isteniyor. Yazalım arkadaşlar beraber. sekiz ve on altıyı yazmış, yirmi dördü yazmış. Sıradaki sekiz, sekiz eklediğimizdeki sayı otuz iki. sekiz eklediğimizde kırk. sekiz eklediğimizde kırk sekiz. sekiz eklediğimizde elli altı. sekiz eklediğimizde altmış dört olmuş. sekiz eklediğimizde yetmiş iki. sekiz ekledik seksen. sekiz ekledik seksen sekiz. sekiz ekledik doksan altı şeklinde sincapın tamamını doldurmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi de alt kısımdaki sıra sizde kısmını tamamlayarak burada kalmış olacağız arkadaşlar. Burayı temizledim. Alt kısma doğru şimdi kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Sevimli kurbağa karşıya geçmek istiyor. sekizer ileriye ritmik sayarak kurbağayı karşıya geçiriniz demiş. Geçirelim arkadaşlar. Evet, sekizer sekizer sayıyoruz arkadaşlar. sekiz, sekiz eklediğimizde on altı yapar. Bakın sekizer sekizer ekleyerek devam ediyorum. Sonraki sayımız yirmi dörttü. sekiz eklediğimizde otuz iki yapar. sekiz eklediğimizde kırka geçtik. kırka sekiz eklersek kırk sekiz. kırk sekize sekiz eklersek elli altı. elli altıya sekiz eklersem altmış dört. altmış dörde sekiz eklersem yetmiş iki. yetmiş ikiye sekiz eklersem seksen. seksene sekiz eklersem seksen sekiz. seksen sekize sekiz eklersem de doksan altı şeklinde cevaba ulaşmış olduk. Bu şekilde sayfa otuz dokuzu da tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.